Abdülbaki Gölpınarlı bin dokuz yüz otuz dokuz bin dokuz yüz kırk iki yılları arasında fakültemizde dil ve tarih coğrafyada hocalık yapmış önemli ilim adamlarından bir tanesidir. Abdülbaki Hoca sayesinde biz bugün Mevlana'yı, Yunus Emre'yi, Aşık Paşa'yı, Fuzuli'yi, Baki'yi, Mevleviliği, Türk tarikat ve tasavvuf tarihini ve edebiyatını günümüz haliyle anlıyoruz. Hocanın kendi anlatımıyla özgeçmişi şöyle başlıyor. İsmim Mustafa İzzet Baki'dir. Pederim Rusçuklu Şeyhül Muhabirin lakabıyla maruf muhabirinden merhum Ahmet Agah Bey'dir. Aileme ise Rusçuk'ta Gölpınarlızadeler derlermiş. bin üç yüz on yedi senesinin on Ramazan'ında İstanbul'da doğmuşum. Abdülbaki Gölpınarlı'nın dedesi İzzet Mustafa Efendi o zamanlar Azerbaycan'ın ikinci büyük kenti olan Gence'den Bursa'ya göç ederler. Sonrasında İzzet Mustafa Efendi Rusçuk'a vekil olarak tayin edilir. Gölpınarlı'nın babası Ahmet Agah Bey burada dünyaya gelir. Osmanlı-Rus Savaşı'nın ardından aile İstanbul'a döner. Abdülbaki Hoca'nın babası Ahmet Agah Bey İstanbul'da Tercümanı Hakikat gazetesinde muhabir olarak çalışmaya başlar. O işini öyle seviyordur ki ömrünün sonuna kadar bu mesleği devam ettirir. Bu yüzden ona yakın çevresi Şeyhül Muhabirin, muhabirlerin şeyhi ünvanını verir. Ailenin Abdülbaki Hoca'ya kadar birçok kez çocukları olur. Ancak hiçbiri yaşamaz. on iki Ocak bin dokuz yüz günü yirminci asrın on ikinci gününde Abdülbaki Hoca dünyaya gelir. Ailesi ona dedesinin ismi olan İzzet Mustafa ismini koymayı düşünür. Ancak aile ölen çocukların acısını halen unutmuş değildir. Bu sebeple ona o yaşasın diye Abdülbaki ismi konulur. Baba Ahmet Agah Bey Farsçayı ve Çağataycayı kendi babasından çok iyi derecede öğrenmiş, şiire ve musikiye ilgiliydi. Gölpınarlı kültürlü bir aile muhitinde yetişmiş, daha yedi sekiz yaşlarındayken Bahariye Mevlevihanesi'nde devama başlamıştı. Daha küçüklük yaşlarından itibaren tasavvuf ve tarikat kültürüyle birlikte yetişmişti. Belki de onun hayatını etkileyen en önemli faktörler şiir, musiki ve tasavvuf bu yaşlarda onun hayatına girer. İlk ve orta öğrenimini İstanbul'da tamamlar. Lisenin son senesindeyken babasının vefatı üzerine okulu bırakmak, çalışmak mecburiyetinde kalır. Uzunca yıllar Anadolu'nun bazı şehirlerinde, İstanbul'da, Çorum'da öğretmenlik görevi yapar. Cumhuriyet'in ilanının ardından İstanbul'a dönen Gölpınarlı, o çok arzuladığı üniversiteyi, Edebiyat Fakültesini okumak üzere başvuruda bulunur. Ancak liseyi tamamlamadığı için başvurusu sonuçlanamaz. Bu sebeple sınavlara girerek Yüksek Muallim Mektebi'nin son sınıfına kaydolur. Lisenin son sınıfını da tamamladıktan sonra İstanbul Üniversitesi'ne Edebiyat Fakültesi'ne başlar. Fakülteyi bitirdikten sonra Anadolu'nun çeşitli yerlerinde öğretmenlik yapar. Kendisi fakülteyi Melamilik ve Melamiler adlı bitirme teziyle bin dokuz yüz otuz bir yılında tamamlar. Öğretmenlik görevlerinin ardından bin dokuz yüz otuz dokuz yılında fakültemize İlim Yuvamız Dil Tarihe okutman olarak atanır. Ardından yine fakültemizde doçent olur. Kendisinin doçentliğe geçişi o döneme kadar Yunus Emre hakkında yapılan en kapsamlı çalışmayla olur.
Yunus Emre ve Hayatı. Abdülbaki Hoca'nın öğretmenlik kariyerine ilişkin o zamanların T R T yapımcılarından Hadi Şenol şöyle bir anekdot anlatır. Hadi Şenol bir çekimin ardından Çorum'a gezmek için varır. Orada bir arzuhalcinin daktilosu dikkatini çeker. Daktilonun markası Remington'dır. O zamana kadar pek rastlamadığı bir markadır. Daktiloya olan dikkati gitgide arzuhalciye doğru çekilir. Arzuhalci karşısındakinin karmakarışık anlattıklarını çok düzgün bir Türkçe ile ve dil bilgisi kurallarına çok hakim bir şekilde yazıya aktarmaktadır. Arzuhalciye şu soruyu yöneltir. Amca, siz hukuk fakültesini yarıda bırakıp arzuhalciliğe mi başladınız? Hayır evladım, ben ilk mektep mezunuyum. Bunu duyan Hadi Şenol çok şaşırır. Ama amca, değil mi avukattan daha iyi yazıyorsunuz der. Hadi Bey'in cevabı karşısında Arzuhalci şu cevabı verir. Evladım, onların ilkokul öğretmeni Abdülbaki Gölpınarlı değildi ki. Benim ilkokulda hocam Abdülbaki Gölpınarlı'ydı. Siz onu tanıyor musunuz? Gölpınarlı'nın bilimsel alandaki ilk çalışması Melamilik ve Melamiler bin dokuz yüz otuz bir yılında yayımlanır. Gazeteci Murat Bardakçı'ya göre bu eser hala alanının ilk ve tek eseridir. Melamilik bilim dünyasına Abdülbaki Gölpınarlı ile tanıtılır. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında atandığı Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi'nde Türk Edebiyat Tarihi ve Metinler Şerhi derslerini verir. Ardından sağlık sebeplerinden ötürü İstanbul'a gitmek durumunda kalır. İstanbul'da İstanbul Üniversitesi'nde Türk Edebiyat Tarihi, Türk Tasavvuf Tarihi gibi dersler verir. Hocanın ilmi çalışmaları İstanbul'da hız kazanmıştır. Buradayken bir yandan derslere girmekte, bir yandan da hiç hız kaybetmeden çalışmalarını tamamlamaktaydı. Ömer Faruk Akün'e göre Abdülbaki Hoca'nın sayısı yüz on dörte varan kitabı ve dört yüzün üzerinde de ilmi çalışması bulunmaktaydı. Abdülbaki Hoca çalışmalarına evvela öğretmenlik yaptığı yıllarda ilk ve orta mekteplere ders kitabı hazırlayarak başladı. Türkiye'de mezhepler, tasavvuf ve tarikat tarihini dışarıdan bir göz olarak değil, bizzat içinden yaşayarak aktardı bizlere. Hocanın seneler boyu yazmak isteyip de yazamadığı tek bir eser vardı: Bektaşilik. Abdülbaki Hoca seksen yaşını devirdiği günlerde Bektaşilik kitabı için şunları söylüyordu. Bektaşilik için en az beş yıl lazım. iki sene elindeki vesikaları tasnif etmek, iki sene arşivde çalışmak, bir senede oturup yazmak için. Buna ömrüm yetmeyecek. Kendisinin de söylediği gibi hocanın ömrü yetmedi. yirmi beş Ağustos bin dokuz yüz seksen iki tarihinde hoca hayata gözlerini yumdu. Hiç bekletmeyin beni, hemen toprağa verin. Öyle üniversite filanca yer bilmem neresi diye dolaştırmayın. Katafalk falan katiyen istemem. İlle de vefat ilanı verecekseniz defnettikten sonra verin diye vasiyet etmişti. Öyle de yapıldı. yirmi beş Ağustos bin dokuz yüz seksen ikide Üsküdar'daki Seyit Ahmet Deresi kabristanında on beş yirmi kişilik bir grupla cenaze namazı kılınarak defnedildi. Tıpkı dedesi babası gibi, o çok sevdiği şairler Mevlana gibi, Yunus gibi o da bir şairdi. Kendisi şiirlerini divanında toplamıştı.
Bu divan tamamlanmış ancak hoca tarafından yayımlanamamıştı. Şimdi sizlere o divanda bulunan garip redifli bir şiiri okumak istiyorum. Gurbet ender, gurbet içre olmuşum cana garip. Şimdi alemde benim ben bir emel yekta garip.
Hanımanım bada vermiş gird badı ruzgar. Aşina yok derdime, dil gavtazen derya garip. Neşe-i ümmit napeyda şikeste camı mey. Kalmamış yaran bu mecliste bu şeb.
Sahba garip.
Hattına fercamımı yok bir bakıp fehmeyleyen, her görüp seyrettiğim simayı bimana garip. Mabedim kâşanelerle sanki garkabı memat, kalmamış sengi mezarım mevti bi perva garip. Şahidim, şehdim, şuhudum sanki olmuş bir serap, düştüğüm biganelik bezmindeki feyfa garip. Yok dilimden anlayan bir hemdemim, bir mahremim, sanki zat-ı pâk-ı hakla olmuşum rana garip. Gök o gök, ama ne çare, yer değil artık o yer. Ben bu yerde olmuşam biçare, bica garip. Nağme-i şevki tarap olmuş cünuna müntehi. Beste çılgın, güfte mecnun, tenni ten tenna garip. Hali zaru bi kararı, derdi bi dermanımı, sanki vaktiyle demiş bir aşıkı şeyda garip. Gah olur gurbet vatan, gahi vatan gurbetlenir. İşte şimdi oldu baki, haliya dünya garip. Gönlüm ister gitmeyi cana bu matemhaneden. Korkarım ki gittiğim yerde olur amma garip.